Ne işin var senin burada?
Anlamadın mı? Annemi bekliyorum.
Boşuna hayal kurma. O seni unuttu. Hatırlasana, çocuk terk etti seni, gitti.
Mecbur da ondan gitti.
Mecbur falan değildi. Hep kendini düşündü o.
Kötüsün sen ya. Kötü. Ben de mi senin gibi olacağım?
Şunu aklına sok çocuk. Kimse seni sevmedi. Kimse seni istemedi. Aç kaldığın günleri düşün.
Annemi sarınca hepsi geçecek ama.
Geçmeyecek. Bozuk plak gibi aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorsun. Ne olacak? Bir sarılınca her şey düzelecek mi? Oh ne güzel ya. Sarılacaksın, her şey düzelecek, öyle mi?
Ağlama.
Ağlamıyorum ben.
Ağlıyorsun. Bari bana yalan söyleme.
Nereye gidiyorsun?
Annemin yanına gideceğim. Ona sarılacağım. Sen yapmadın, ben yapacağım.